Evet, şimdi Pinterest'e giriyorum. Evet, burada kalmıştı. Araştırıyorum. Nereden araştırıyorum? Yeni yüklediğimiz sonra arkadaşlar ta birinci günden yüklemiştik. Tasarruf Roblox istemiş bu arada. İstemiyorum, olmuyor. İptal basayım. Güzel. Ay. Yeter. <laughs> Roblox. Roblox aşkım, Roblox'um. Roblox. Ha. Bunu var ya arkadaşlar. Bunu nereden buluyorlar ya arkadaşlar? Şu ben çok istiyorum da yorumlar arkadaşlar, bana Roblox atmadınızsa beni de takip etmeyin. O bana yeter. Beni takip etmiyorsunuz zaten. Yani beni takip etmeseniz ben buranı bırakacağım yani. Bu kadar tableti sizin için aldım ki böyle büyük ekran görünsün. Ama siz ne yaptınız? Beni takip etmediniz. Böylece varla şey olacakım işte. Bırakacakım YouTube'u. Abla bu. Abla şunu mu diyorsun? Ablacığım, bunların hepsi doğru değil ama bunları kaydedebilirsin. Benlik değil yani. Ben ayak yana değmesin. Ben bırak sevmişim, ayak yana değmesin. 1, 2, 3, 4 ayak yere değmesin. Ben bırak sevmişim. O nasıl şarkıydı ya? Ve 1, 2, 3, 4. Ablacığım bulabilmedim. Yoksa bulurdum ablam. O zaman Total göstereyim. İstersen Total görürsün. Başkalarına söyleyecek nasıl olduğunu.
Bakın arkadaşlar, bütün insan bunu denemiş. Ben de olmadı gerçekten. Yani bende olmadı. Ama başkalarının nasıl oluyor onu anlamadım. Böyle. Atarı konuşmuş şeyler ya da işte oluyor. Ana çok tatlışmış kız. Ama bulamadım ablacığım. Seni seviyorum. Bay bay.